Herkese merhabalar. Şu anda saat gece üç buçuk ve biz Esila, ben, Nuray tatile gidiyoruz. Yola çıkıyoruz. Havaalanına gideceğiz şimdi. Ben bu saate kadar uyumadım. Esila birkaç saat uyudu. Yani ben bir yere gideceğim zaman genelde uyuyamıyorum. Ee, Bodrum'a gidiyoruz. Birkaç günlük bir tatil programımız var. Yani bir beş gün oradayız. İşte gidiş dönüş falan bir haftayı bulacak. Ee, dediğim gibi üç kişi gidiyoruz. Esila'nın okulu açılmadı mı, nasıl gidiyor falan diyenler olacaktır illaki. Çok önceden yapılmış bir programdı. Yapacak bir şey yok. Birkaç gün artık okuldan kaytardı Esila. Dediğim gibi şimdi Nuray bizi almaya gelecek ve havaalanına gidiyoruz. Devam edeceğim. Şimdi e, yoldayız biz, yani bavullarımızı arabaya yerleştirdik. Biraz zor oldu. E, uğraştık yani. Ali abi ve Nuray bizi aldı Esila'yla. Ali abi bizi havaalanına bırakacak. Nuraycığım burada. Bize bir merhaba de Nuraycığım.
Selamlar.
Nuray'la birlikte çok eğlenceli dakikalar sizi ve beni de bekliyor.
Çok güzel günler bizi bekliyor.
Harika bir tatil olacak. <laughs> Çünkü Nuray çok eğlenceli genel olarak. Biz onunla bir aradayken çok çok keyif alıyoruz. Çok güzel vakitler geçireceğiz. Ee, yarım saatlik havaalanı için de kahve molası vermezsin.
Biz veririz hayatım.
Yani şimdi bir kahve molası.
Kusura bakma.
Ondan sonra yola devam. Ay sanki ruhlar alemine karışmış gibiyiz. Uuu, arka tarafta böyle bir ses var. Evet. <laughs> Benzini sana kilitledi Ali.
Her zaman.
<laughs> Nerede bebek? Aa evet. Aa ben burayı hatırladım. Sanki at yarışına giderken buraya uğramıştık diye hatırlıyorum.
Güzel.
Tamam, ne kahvesi içeceğiz bebiş?
Türk mü istiyorsun, ne istiyorsun?
Türk ben ya. Türk ya. Şimdi buradan kahvelerimizi alalım.
Tamam, ben de Türk istiyorum. Eso?
İçeceğiz. Evet, şimdi kahvelerimizi aldık. İçeceğiz, hızlı bir şekilde yola devam edeceğiz.
Gecenin şerefine dostum.
Şerefine yavru kuşum.
<laughs> Geceler bizi bekliyor artık.
<laughs> Of, hem de nasıl var ya. Çok tatlı olacak şekerim.
Hmm, güzel olmuş kahve de.
Hı. İçelim kahvemizi. altı otuz beşte uçağımız. İşte beş gibi falan havaalanında olacağız. Yetişiriz bence, değil mi?
Ay yetişiriz be. Saat dört daha.
Evet, devam edeceğiz havaalanından, değil mi? Havaalanına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi birazdan ineceğiz.
Havaalanı.
Gerçekten. <laughs> Burası havaalanı. Sağ ol ya.
<laughs> Bilgilendirme için sağ ol.
Uçur bizi Ali Bey.
<laughs> Ali abi seni de götürdüğümüzü düşünsene. Ay seni de bırakmıyoruz. Seni de alacağız.
Erkek almıyoruz.
Hayır, erkeksiz tatil bu.
Alerjimiz var.
<laughs> Aynen.
Kız kıza.
Evet.
Çok da meraklıyım ben sizi.
Ay, hiç biz de hiç sana meraklı değiliz zaten.
Vallahi bizim de erkeklere alerjimiz var canım.
<laughs> Aynen öyle.
İstemiyoruz erkek.
Evet. Görüşürüz Ali Biltekin. Kendine iyi davran. Şimdi e, gideceğiz. Uçağımızın yerini bulacağız. Ondan sonra da devam edeceğiz. Yani benim şu anda videoyu durdurup ezilmeden önce bir karşıya geçmem lazım. Bacım.
Aldın başını gidiyorsun.
Arkamdasın sandım bebek.
Yok yavrum.
Evet, yürüyoruz şimdi. Karşıya çevireyim kamerayı. Şaka maka baş başa tatile gidiyoruz lan.
Çok heyecanlı.
<laughs> Hadi gel. Şuradan geçelim. Yaya geçidi şurada, gel. Evet aşkım, girelim. Evet.
Silacım gel.
Girişimizi yaptık. Kontrollerden geçtik. Şimdi de e, şeye gidiyoruz. İç hatlar bölümüne gidiyoruz. Benim ekip geliyor. <laughs> Hazırım.
Hazır mısın?
Hep hazırım ben.
Hadi bakalım. G'yi kaçtı Sıla?
Ha, sor bana, söyleyeyim sana. G B bilmem ne, bir bakayım ben mailden. Mail gelmişti. Dış hatlar orası ama.
Şartlar.
Şu tarafta bir yerde. Dur bir dakika, bakıyorum hemen. Şimdi biz bavullarımızı teslim ettik.
Evet.
Uçuş kapısını bul bulmaya gidiyoruz.
Arıyoruz.
Bulacağız. Evet.
Buluruz buluruz.
Az da bir vaktimiz kaldı zaten. Bunu yani anca gir çık falan anca.
Bir saatlik vaktimiz var. Çünkü tam altıda uçağın içinde olmamız gerekiyor.
Evet şekerim. Doğru bilgi.
Bir saate de buluruz herhalde.
<laughs> Yani umarım.
<laughs>
Bir acıktım gibi sanki ama.
Ona fırsat yok Sunacığım. Yol uzun çünkü.
Yok değil mi? Acıktım sanki ya.
Buradan aşağı ineceğiz.
Öf.
Yiyemeyiz.
Evet tamam, neyse yemeyeceğiz artık.
Uykuda olacağız kızım o saatte.
Evet haklısın, aman Allah'ım, nasıl yemeyeceksin bunları?
İstiyorsan alalım.
Bilmem, çok acıktım bir anda.
He? Bir kruvasan falan ister misin Esocuğum?
Yürüyoruz.
Tamam.
Fotoğraf mı? Dur çekin bekle.
Allah belanı versin öncelikle.
Şimdi Ekrem Allah belanı versin.
Ekrem. Subliminal mesaj bilemedim.
Şimdi bak şöyle bir şey oldu ya, en arkada. En arka koltuğu mu seçtin bize Ekrem Can?
Çekse seçe seçe burayı mı seçti?
Ya uçak bir kilometre ötede yani başı. O kadar dedik ki sana düzgün bir yer olsun. En arkadayız bak, en arkadayız. Kuyruktayız yani.
Arkaya yani. Düşsek kuyruk gittik biz.
Sus Allah korusun, zaten çok korkuyorum uçak işlerinden, aklım gidiyor.
Bayıl Feriha.
Bayılacağım Feriha, tamam. Bayıl Feriha, bayılacağım evet.
Hay bir de ışınlanıyormuşuz düşünsene. Bazı uçaklar kayboluyor ya aniden.
Aa, bak şimdi.
Kaybol.
<laughs> Arayıp bulsunlar bizi. Kız derler ki bunlar kaçtı yurt dışına falan.
Biz başka alemlerde.
Cihan'cığım, Ali'cim, bu izlediğiniz son video olabilir. <laughs> Ekrem, sen Ekrem. Sabah olsun arayacağım ben seni. Neyse bindik yerleştik işte, yarım saate oradayız.
Yok güzel güzel.
Güzel ya, sıkıntı yok, rahatız şu anda. Yan yanayız zaten.
Şu şeyimizde yapsalardı.
Ha, oksijen tüpleri dolu. Orada bagaj yerimiz de dolu.
Çantalar elimizde kaldı yani. Sağ ol, teşekkürler.
<laughs> Ekrem.
Çok incesin. Evet.
Biraz daha tutar mısın camdan dışarıya doğru? Ver tamam. Uçağımız indi. Son beş dakika kala neredeyse uyuyakalacaktık Nuray'la. Kendimizden geçtik çünkü bütün gece uyumadık yani. Gerçekten otele gidip bir iki saat uyuyacağız. Bavulu alıp hemen çıkıyoruz. Evet şimdi e, havaalanından taksiyle otele geçtik. Oteli e, bulduk. Bir kırk kilometre falan mesafesi. Havaalanından buraya çok yorgunum. Hatta yolda bir beş on dakika kendimden geçmişim. Yani şöyle yaslanmıştım. Bildiğin uyumuşum yani. Böyle bir hatta bir rüya görme çat diye böyle bir uyandım o rüyadan. Şimdi otel burası dediğim gibi. Sonra çok detaylı bir şekilde oteli size gösteririm. Ama şimdi hemen odaya geçip e, birazcık dinlenmek istiyorum. Devam edeceğiz sonra.
Manzarasına bayıldım. Müthiş bir manzarası var. Çok güzel görünüyor. Öf, şu terasta akşam oturulup ne keyif yapılır var ya. Çok iyi. Restoranta geldik şimdi. Tabak hazırlayacağız. Kendimize bir şeyler atıştıracağız. Arkadaşlar şimdi biz kahvaltı yaptık. Biraz böyle bir şeyler atıştırdık falan. Ee, çok bir şey yemedik. Zaten çok aç değildik. Uçakta falan da atıştırmıştık çünkü. Manzara var ya müthiş. Birazdan göstereceğim size. Şimdi iki tane Türk kahvesi yaptırdım. Nuray'cığımla terasta Türk kahvesi içeceğiz. Onlar Esila ile birlikte terastalar şurada. Bakar mısınız? Manzara efsane efsane. Şuradaki pastane bölümüne de bayıldım. Oteli detaylı size gezdireceğim. Bir sonraki vlogda olacak yüksek ihtimalle.
Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Biz lobide işte odamıza girmeyi bekliyorduk ya en son. Epey bir bekledik orada birkaç saat, bayağı bir yorgun düştük böyle kendimizden geçtik yani. Çünkü dün gece hiç uyumadık biliyorsunuz. Sonra bize odamızı verdiler. Ben böyle ana binada bir oda zannettim. Hani diğer oteller gibi değil. Ee, burada böyle şimdi size göstereceğim. Böyle bahçede böyle villalar var.
Güzel.
Böyle oda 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 böyle hepsi. Şöyle mesela şimdi göremiyorsunuz bir saniye. Hemen şöyle yapacağım. İşte böyle merdiven gibi bir şey var. Böyle aşağı aşağı indikçe hep böyle sağlı sollu villalar var. Bizim de odamız şu tarafta bir yerde. Ee, gittik, yerleştik. Hemen kendimizi yatağa attık. Bir saat falan kendimizden geçmişiz yani.
Of.
Öyle böyle bir uyku değil.
Ne uyumuşum var ya, gözümü kapar kapamaz.
Sanki böyle var ya, ben yirmi dört saatlik bir uykuya bedel olmuş benim için.
Evet. Üç saat uyumuşuz ama.
üç saat değil be aşkım, iki buçukta yattığımızda.
Emin misin?
Vallahi eminim.
En son şey gruptaki mesajlaşmamıza baktım.
Ha, bilmiyorum. Bana sanki bir buçuk gibi geldi.
Yok, üçe doğru yatmışız hatta.
O kadar uyumuşum ki.
Evet, aynen. Neyse işte odaya çıktık. Odayı göstereceğim. Oda çok temiz. Ee, genel olarak yani ben oteli çok beğendim.
Çok.
Temizliğini, ilgisini, alakasını, yemeklerini hepsi hakkında detay vereceğim. Şimdi Esila, değil mi ya?
Çalışanları falan çok tatlı, çok güler yüzlüler yani.
Çok ilgili böyle hani girer girmez böyle çok ilgi, alaka, lezzetler falan süperdi.
Evet.
Şimdi biz Nuray'la odadan çıktık. Esilacığım uyumaya devam ediyor. Ee, daha da uyuyacakmış. Kahve falan içeceğiz. Anlatacağım size bütün detayları. Baksana.
Buradan da sahile iniyormuşum işte.
Evet öyleymiş sahile.
Baksana çok tatlı ya.
İneceğiz ineceğiz. Yani yarın artık buraları keşfedeceğiz. Neredendi şimdi Nuray? Buradan asansöre mi ineceğiz üst kattan? Öyle bir şey sanki. Olabilir. Evet buradaydı. Karıştırdık.
Çok
Evet.
sıfıra basacağız.
Arkadaşlar Biltekin familyası hazırlandı ve akşam yemeğine gidecek. Birazdan size boy aynasından ne giydiğimi göstereceğim. E, fakat şimdi öncesinde odayı göstermek istiyorum. Ee, odayı göstereceğim. Ondan sonra da biz çıkıyoruz. Yarın yeni bir video ile tekrar devam ederim diye düşünüyorum güne. E, bugünlük bu kadar yeterli bence. E, birazcık da şimdi keyif zamanı değil mi? Bir şeyler yiyeceğiz falan filan. Oturacağız, sohbet muhabbet falan öyle. Şimdi odayı göstereceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Saçlarım ne güzel duruyor böyle arkadan. Hoşuma gitti. <laughs> Şimdi sıfır beşi alıyorum. Yataklar dağınık, kusura bakmayın gelir gelmez çünkü kendimizi yatağa attık. Yorgunluktan geberiyorduk. Burada bir balkonumuz var bu şekilde. Böyle e, şeye bakıyor, ağaçlık alana bakıyor. Arkası deniz zaten. Bu şekilde böyle bir balkon, bir yatağımız var böyle. Ama o da oldukça temiz yani girdiğimizde böyle o kadar fresh, o kadar muhteşem, muhteşem kokuyordu ki böyle tertemizdi. Dağıttık ama çok temiz bir odaydı değil mi Nurcuğum? Ben temizliğine gerçekten de bayıldım.
Kesinlikle çok iyiydi. Misler gibi deterjan kokuyordu.
Değil mi?
Yani nevresimler olsun, yastıklar olsun misler gibiydi.
Müthişti gerçekten.
on üzerinden on.
Kesinlikle on tavsiye edilir yani hakikaten oda temizliği çok önemli bence tatillerde. Böyle bir makyaj masamız var. Bavullarımızı yerleştirdik. Yine bu şekilde burası böyle. Burası da böyle. Esilam da böyle. Elbisesi de efsane olmuş. Bakayım sana bir inceleyelim seni bir bebek. Yani zaten çok iyi duruyor. <laughs> Çok pardon, hemen geçeyim. E, banyoyu da bu şekilde gösteriyorum. Tabii ki de hemen dağıttık kendimizi, her tarafa malzemelerimizi yaydık falan. E, oldukça yeterli, geniş, rahat. İşte bu şekilde.
Şimdi biz çıkıyoruz, boydan bir kendimi göstereceğim. Ondan sonra da biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Bu şekilde böyle bir tulum giyindim, sandalet giyindim. Tulum yani bu böyle pantolonlu bir tulum. Evet, biz çıkıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.